Merhaba arkadaşlar. Parabol ile ilgili soru çözümlerine devam ediyoruz. Bu bölümde ikinci dereceden bir fonksiyonun alabileceği en büyük değer, en küçük değerle ilgili sorular çözeceğiz. İkinci dereceden fonksiyonlar bildiğiniz gibi koordinat düzleminde bir parabol oluşturuyor. Eğer bu parabolün kolları yukarıya doğruysa arkadaşlar, fx fonksiyonunda olduğu gibi burada biz bu fonksiyonun en küçük değerini bulmak istediğimizde yapmamız gereken nedir? Hemen bakıyoruz. Önce r'yi bulmamız gerekiyor. R'yi bulduktan sonra fx fonksiyonunda x gördüğümüz yere r'yi yazarak k'yı buluyoruz. K da bize bu fonksiyonun alabileceği en küçük değeri veriyor. Gx fonksiyonunda olduğu gibi kollar aşağıya doğruysa bu sefer fonksiyonun alabileceği en büyük değeri bulmak istediğimizde yine aynı şekilde önce r'yi sonra k'yı buluyoruz. Bazen bu soruda olduğu gibi fonksiyon hazır olarak verilir. Bazı durumlarda da herhangi bir problem içerisinde biz fonksiyonu düzenleriz ve ardından bu fonksiyonun alabileceği en büyük değeri veya en küçük değeri buluruz. Kısaca anlattığımız bu durumu arkadaşlar sorularla kavramaya çalışalım. Şimdi birinci soruya bakıyoruz. Fx fonksiyonu verilmiş. Bize fx fonksiyonunun alabileceği en küçük değeri soruyor. Önce r'yi buluyoruz. R eşittir eksi b bölü iki a dedik. B yerine eksi sekiz yazıyoruz. Eksi eksi sekiz bölü iki çarpı a yerine de iki yazdık. Eşittir sekiz bölü dörtten iki oldu. X gördüğümüz yere iki yazarak tepe noktasının ikinci bileşenini yani k'yı buluyoruz. K da bize bu fonksiyonun alabileceği en küçük değeri veriyor. K eşittir f iki dedik. X gördüğümüz yere iki yazıyoruz. iki çarpı ikinin karesi eksi sekiz çarpı iki artı on iki dedik. Bu da eşittir. iki çarpı ikinin karesi sekiz oldu. sekiz kere iki on altı artı on iki dedik. on iki eksi dörtten pardon on iki eksi sekizden cevap ne olur? dört olur. Demek ki fonksiyonun en küçük değeri neymiş arkadaşlar? dört. Geçiyoruz bu bölümdeki ikinci sorumuza. Fx parabolünün üzerindeki bir noktanın koordinatlar toplamının en büyük değeri kaçtır? Bu fonksiyona baktığımızda koordinat düzleminde oluşturduğu parabolün kollarının aşağıya doğru olduğunu görüyoruz. Rastgele bir parabol çizelim. Şöyle çizdik. Üzerindeki herhangi bir nokta x virgül y noktası olsun. Koordinatlar toplamını t ile gösterecek olursak t eşittir x artı y dedik. Buradan t eşittir x artı y yerine eksi üç x kare artı on bir x artı iki yazdık. Bu durumda t eşittir eksi üç x kare on bir x'e x topladık artı on iki x artı iki oldu. Koordinatlar toplamının en büyük değerini istiyoruz. Bu durumda önce r'yi buluyoruz.
R eşittir eksi B bölü iki A dedik. B yerine on iki yazıyoruz. Eksi on iki bölü iki çarpı eksi üç dedim. Bu da eşittir. Eksi on iki bölü eksi altıdan iki yaptı. Şimdi T'nin alabileceği en büyük değeri bulmak istiyorsak arkadaşlar X gördüğümüz yere ne yazmamız lazım? iki. Yazıyoruz. T maksimum dedim. Eşittir. Eksi üç çarpı ikinin karesi artı on iki çarpı iki artı iki dedik. Bu da eşittir. Eksi üç ile dördü çarptık. Eksi on iki. on iki ile ikiyi çarptık. yirmi dört artı iki dedik. yirmi dört artı iki yirmi altı. on iki çıkardık. on dört oldu. Demek ki koordinatlar toplamının alabileceği en büyük değer on dörtmüş arkadaşlar. Geçiyoruz üçüncü soruya. Bir tüccar üç x artı beş liraya aldığı bir ürünü iki x kare eksi x artı on üç liraya satıyor. Bu satıştan yapılan karın en az olması için ürünün alış fiyatı kaç lira olmalıdır? Kar eşittir diyoruz. Kar eşittir. Satış fiyatı eksi alış fiyatı. Satış fiyatını yazıyorum. Eşittir dedim. iki x kare eksi x artı on üç. Eksi diyorum, alış fiyatını yazıyorum. üç x artı beş eşittir iki x kare eksi x artı on üç. Eksi içeriye dağıtıyorum. Eksi üç x eksi beş oldu. Bunu düzenlersek önce iki x kareyi yazdım. Eksi x eksi üç x eksi dört x oldu. on üç eksi beş de artı sekiz. Demek ki kar iki x kare eksi dört x artı sekize eşit. Karın en az olmasını istiyoruz. Bu durumda önce R'yi buluyoruz arkadaşlar. R eşittir dedim. Eksi B bölü iki A. B yerine eksi dört yazıyorum. Eksi dört bölü A yerine de iki yazdım. iki çarpı ikiden ne yapıyor? dört bölü dörtten bir mi yaptı? Demek ki karın en az olması için x yerine bir yazmam gerekiyor. Ama bana neyi soruyor? Alış fiyatını. Bu durumda alış fiyatında x gördüğüm yere bir yazıyorum. Alış fiyatında x gördüğümüz yere bir yazarsak üç çarpı bir artı beş eşittir sekiz oldu. Demek ki cevap sekiz. Geçiyoruz dördüncü soruya. Yanda verilen dikdörtgen biçimindeki bahçenin uzun kenarlarından biri ve kısa kenarlarından birinin yarısı duvarla örülüdür. Diğer taraflarına tel çekmek isteyen bahçe sahibine iki sıra tel çekmesi halinde iki yüz kırk metre tel lazımsa bahçenin alanı en çok kaç metrekaredir? Duvar olmayan kısımlara iki sıra tel çekmesi halinde iki yüz kırk metre tel lazımsa tek sıra tel çektiğinde arkadaşlar yüz yirmi metre tel lazım. Dolayısıyla duvar olmayan kısmın uzunluğu nedir? yüz yirmi metre. Yani şurası yüz yirmi metre. Burada kısa kenara iki x dersek karşısında duvar olmayan kısım nedir? X metre. Uzun kenarın uzunluğuna da y metre diyelim. Bu durumda üç x artı y eşittir yüz yirmi metre oldu. Y eşittir diyoruz. yüz yirmi eksi üç x. Şimdi dikdörtgenin alanı kısa kenar çarpı uzun kenardı. Alan eşittir diyoruz. iki x çarpı y yerine de yüz yirmi eksi üç x yazdık. Alan eşittir. iki x içeriye dağıtırsak eksi altı x kare artı iki yüz kırk x oldu. Alanın alabileceği en büyük değer sorulmuş. Bu durumda önce R'yi buluyoruz. R eşittir eksi B bölü iki A dersek B yerine iki yüz kırk yazdık. Eksi iki yüz kırk bölü iki çarpı eksi altı. Bu da eşittir. Eksi iki yüz kırk bölü eksi on ikiden ne yaptı? yirmi. Demek ki alanın maksimum değerini bulmak istediğimizde A maksimum diyoruz. Eşittir. X gördüğümüz yere yirmi yazmamız gerekiyor. Şurada yazabiliriz. iki çarpı yirmi çarpı yüz yirmi eksi üç çarpı yirmi de altmış oldu. kırk çarpı altmış yani iki bin dört yüz metrekare. Demek ki bu dikdörtgenin alanı maksimum iki bin dört yüz metrekare oluyor. Geçiyoruz arkadaşlar beşinci soruya. Yeni üretilen bir tank sekiz kilometre menzili atış yaptığında tankın bulunduğu nokta orijin, yerde x ekseni kabul edildiğinde tank topunun yörüngesi aşağıdaki şekilde ifade edilmiştir. Buna göre tankın yerden yüksekliğini ihmal ettiğimizde mermi maksimum kaç kilometre yükseğe çıkar? Önce koordinat düzlemini çizelim arkadaşlar. Şurası orijin. Şöyle yaptık. Bu durumda yörünge şu şekilde, merminin yörüngesi bu şekilde oldu. Şimdi bunun çıkabileceği maksimum yüksekliği bulmak istiyoruz. Bu durumda R'yi bulmamız gerekiyor. R de tam orta noktadır. sekizin yarısı ne yaptı? dört. Demek ki x gördüğümüz yere dört yazdığımızda merminin çıkabileceği maksimum yüksekliği bulmuş oluyoruz. F dört eşittir diyoruz. F dört eşittir. Eksi bir bölü on altı çarpı dört çarpı dört eksi sekiz dedik. Bu da eşittir. Eksi bir bölü on altı çarpı dört kere eksi dört eksi on altı mı oldu? Eksi on altı ile eksi biri çarptık. on altı bölü on altı eşittir bir. Demek ki maksimum bir kilometre yükseğe çıkıyormuş mermi. Geçiyoruz arkadaşlar altıncı soruya. Fx fonksiyonu eksi iki virgül beş yarı açık aralığında tanımlanmış. Fx fonksiyonunun alabileceği en büyük tam sayı değeri ile en küçük tam sayı değerinin farkı kaçtır diye sormuş. Alabileceği en büyük tam sayı değerini bulmak istediğimiz arkadaşlar bu kolları aşağıya doğru olan bir parabol. Bunun alabileceği en büyük değeri bulmak istediğimizde önce R'ye bakıyoruz. R eşittir dedik. Eksi B bölü iki A. B yerine on iki yazdık. Eksi on iki bölü iki çarpı eksi iki dersek eksi on iki bölü eksi dört yani üç oldu. üç bakıyoruz aralıkta var mı? Var. Bu durumda x gördüğümüz yere üç yazarak fonksiyonun alabileceği en büyük değeri bulmuş oluyoruz. F üç eşittir.
Eksi iki çarpı üçün karesi artı on iki çarpı üç artı yedi dedik. Eksi on sekiz artı otuz altı artı yedi, bu da eşittir yirmi beş yaptı. Demek ki fx'in alabileceği en büyük tam sayı değeri yirmi beş. Peki en küçük tam sayı değerini nasıl bulacağız? X ekseninde üçten uzaklaştığımızda görüntünün küçüldüğünü görüyoruz. Yani mesela şu noktayı aldım. Bu noktadaki görüntü nedir arkadaşlar? Şuraya mı denk geldi? Biraz daha uzaklaştık. Şuraya geldik. Buradaki görüntü ne oldu? Buraya geldi. Demek ki üçten uzaklaştıkça görüntü ne oluyor? Küçülüyor. Peki sol taraftan da bakalım. Mesela şurayı aldım. Şuradaki görüntü nedir? Şurası. Bakın şu nokta. Şurayı aldık. Görüntüye baktık. Küçüldüğünü görüyoruz. Bu durumda şu aralıkta üçe en uzak olan noktadaki görüntü daha küçük oluyor. Peki üçe beş mi daha uzak? Eksi iki mi daha uzak? Eksi iki daha uzak olduğuna göre x gördüğümüz yere eksi iki yazmamız gerekiyor. F eksi iki eşittir dedik. F eksi iki eşittir. X gördüğümüz yere eksi iki yazıyoruz. Eksi iki çarpı eksi ikinin karesi artı on iki çarpı eksi iki artı yedi. Bu da eksi sekiz eksi yirmi dört artı yedi oldu. Eksi otuz iki artı yedi eksi yirmi beş yaptı. Tabii ki eksi yirmi beş alamıyoruz çünkü eksi iki dahil değil. Dolayısıyla eksi yirmi beşten büyük en küçük tam sayı değerine bakıyoruz. Nedir? Eksi yirmi dört. Demek ki alabileceği en küçük tam sayı değeri eksi yirmi dörtmüş. Bu durumda yirmi beş ile eksi yirmi dördün farkını alırsak yirmi beş eksi eksi yirmi dört eşittir kırk dokuz oldu. Böylece bu sorunun çözümünü de tamamlamış olduk. Geçiyoruz arkadaşlar yedinci soruya. İkinci dereceden bir denklem verilmiş ve bu denklemin köklerinin x bir ve x iki olduğunu söylüyor. Buna göre x birin karesi artı x ikinin karesinin minimum değeri kaçtır diye sormuş. x bir artı x ikinin karesi eşittir. Birincinin karesi artı ikincinin karesi artı birinci ile ikincinin çarpımının iki katı. Bu durumda x birin karesi artı x ikinin karesi eşittir. X bir artı x ikinin karesi eksi iki çarpı x bir çarpı x iki oldu. x birin karesi artı x ikinin karesi uzun uzun yazmamak için a diyelim. A eşittir. X bir artı x iki yani kökler toplamı. Eksi b bölü a'dan iki m artı beş yapar. iki m artı beşin karesi eksi iki çarpı kökler çarpımına baktığımızda iki m eksi iki bölü birden iki m eksi iki yaptı. Onu da yazdık. iki m artı beşin karesini alalım. Birincinin karesi Birinci ile ikincinin çarpımının iki katı artı ikincinin karesi. Eksi diyoruz, içeriye dağıtırsak bunu eksi dört m eksi iki ile eksi ikiyi çarptık artı dört. Bu durumda a eşittir dört m kare artı on altı m artı yirmi dokuz oldu. Bunun alabileceği en küçük değeri bulmak istiyoruz. Önce R'yi bulacağız. R eşittir eksi b bölü iki a dedim. Yani eksi on altı bölü iki çarpı dört ne yaptı? Eksi iki mi oldu? Demek ki m gördüğümüz yere eksi iki yazmamız gerekiyor. Bu durumda a minimum eşittir dedik. dört çarpı eksi ikinin karesi artı on altı çarpı eksi iki artı yirmi dokuz diyoruz. Bu da eşittir. Eksi on altı pardon artı on altı eksi otuz iki artı yirmi dokuz. Bu da eşittir on üç. Demek ki x birin karesi artı x ikinin karesinin minimum değeri on üçmüş. Geçiyoruz arkadaşlar bu bölümdeki son soruya. Yukarıdaki grafik fx eşittir eksi x kare eksi mx artı n parabolüne aittir. Buna göre dikdörtgenin çevresi en çok kaç birimdir? Önce parabolün denklemini bulalım. Fx eşittir diyoruz. Fx eşittir. Hatırlayalım arkadaşlar. Kökler verildiği zaman a çarpı x eksi x bir çarpı x eksi x iki şeklinde yazıyorduk. Bu durumda fx eşittir diyorum. A çarpı köklerden birisi sıfır. X eksi sıfır demeye gerek yok. X de yazalım. Çarpı x eksi sekiz dedik. Baş katsayısının eksi bir olduğunu görüyoruz. Bu durumda fx eşittir eksi x çarpı x eksi sekiz oldu. Bu da eşittir eksi x kare artı sekiz x dedik. Tamam. Şimdi dikdörtgenin çevresi. Şimdi A noktasına t dersek arkadaşlar, burası t birim olur. Aynı şekilde paralel olduğundan şu B, şu, şu mesafede arkadaşlar yine t birim olacak. Demek ki A B uzunluğu, A B uzunluğu neye eşit yazalım? Eşittir diyoruz. sekiz eksi iki t. Peki D E uzunluğu yani kısa kenar neye eşit? Hemen x gördüğümüz yere t yazarsak ne olur arkadaşlar? Eksi t kare artı sekiz t. Çevre eşittir diyorum. Çevre eşittir. iki çarpı kısa kenar artı uzun kenar. Şöyle yazdık. Çevre eşittir düzenleyelim. iki çarpı eksi t kare artı altı t artı sekiz oldu. Çevrenin en büyük değer almasını istiyoruz. Önce R'yi buluyoruz arkadaşlar. R eşittir eksi B bölü iki A dersek B yerine altı yazdık. Eksi altı bölü iki çarpı eksi birden ne oldu? üç. Demek ki çevrenin en büyük değer alması için t yerine üç yazmamız gerekiyor.
Çevre maksimum diyelim, bu şekilde yazalım, eşittir iki çarpı t yerine üç yazarsak eksi üçün karesi dokuz oldu. altı kere üç on sekiz artı sekiz dedik. on sekiz artı sekiz yirmi altı, yirmi altıdan dokuz çıkardık. on yedi oldu, çarpı iki otuz dört. Demek ki çevrenin alabileceği maksimum değer otuz dört. Böylece arkadaşlar bu bölümdeki sorularımızın çözümlerini tamamlamış olduk. Umarım soruların çözümleri anlaşılmıştır. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.